Deney saatimize hoş geldiniz. Evet, yine bir deney saatinde birlikteyiz. Ben Nejla Da, yirmi üç Nisan ana sınıf öğretmeni. Evet çocuklar, şimdi deney saatimizde bugün yanardağ deneyi yapacağız. Daha sonra e, püskürtme tekniğiyle, e, üfleme tekniğiyle bir e, sanat etkinliğimiz olacak. Daha sonra da çok eğlenceli bir baloncuklarla e, bir deneyimiz daha olacak. Evet çocuklar, şimdi öncelikle yanardağdan birazcık bahsedelim. Yer altında çocuklar gezinen kızgın kırmızı sıvılar vardır. Biz bu sıvılara lav diyoruz. Bu sıvılar yer altında gezinirken birden artık yeryüzüne çıkmak isterler çocuklar. Uygun bir yanardağ bulduklarında da yeryüzüne fışkırırlar. Öylesine böyle güçlü fışkırırlar ki her taraf artık lav olur çocuklar. Şimdi çocuklar sizi bir de Profesör Balık'la tanıştırmak istiyorum. Biraz da e, yanardağlarla ilgili bilgi, e, yanardağlarla ilgili biraz da ondan bilgi alalım.
Konusu. Profesör Balık olarak uzun yıllar bu konuyu araştırdım. Unutmadan sizinle paylaşıyorum. Meraklı arkadaşlar, kulağınız bende, gözünüz burada olsun. Şu tuşa basıyorum ve yanardağlar neden patlar?
Etna, Vezüv, Sakurajima. Bu isimler size ne çağrıştırıyor? Boom! Bunlar aktif yanardağlar. Peki bu yanardağlar neden patlıyor? Gelin beraber inceleyelim. Dünyamızın merkezi dev bir ateş topu. Yer kabuğu da bu ateş topunun üzerini bir halı gibi sarıyor. Bu ateş topunu oluşturan erimiş kayalar ve madenler zaman zaman yer kabuğunun içine doğru sızar. Erimiş kayalar ve madenler aşırı sıcak olduğu için sızdığı yeri eritir ve magma odacığı oluşturur. Arkadaşlar, bu oda dünyanın en sıcak odasıdır. Zamanla büyüyen ve şişmeye başlayan magma odacığı günün birinde yeryüzüne doğru ilk bulduğu yerden büyük bir basınçla çıkmaya başlar. Bu basınç o kadar güçlü olur ki yanardağının ağzından lav olarak fışkırır. Böylesine güçlü bir fışkırmayla bölgedeki her şey erir ve yer tabakasının içindeki su kaynakları buharlaşır. Bu durum aynı düdüklü tencerenin fazla basınçta patlaması gibi yanardağın patlamasına neden olur. Üstelik düdüklü tencere bir kere patlarken yanardağ sürekli patlar. Bu düdüklü tencere bir başka arkadaşlar. <laughs> Bacadan çıkan duman, su buharı ve su buharına karışan magma gazlarıyla yoğun miktarda kül ve volkanik partiküllerden oluşur. İşte bu tehlikeli doğa olayı dünyamızın merkezindeki ateş topunun faaliyetinden kaynaklanır. İşte böyle. <laughs> Ben ne anlatıyordum ya? Ne bileyim? Ne bileyim? <laughs> Neyse, siz videoları izlemeyi unutmayın. Güle.
Evet çocuklar, Profesör Bol'a teşekkür ediyoruz. Görsel açıdan böyle daha iyi canlı canlı görelim diye video tercih ettim. Evet çocuklar, şimdi deneyimize geçiyoruz. Deney malzemelerimizi söyleyeyim öncelikle. Ben sizin için şöyle bir yanardağ hazırladım ama sizin evde kullanmanız açısından malzemeleri sayıyorum. Ee, kırmızı boya kullanabilirsiniz. Ee, parmak boyası, parmak boyası olmayanlar da bu şekilde sulu boyayla e, suyu kırmızı su elde edebilirler. Sonra yarım bardak suyumuz, e, bulaşık deterjanımız, karbonatımız, Bardak, tabağımız ve bir tane de tepsi olabilir. Herhangi bir e, içine patlayacağı için altında bir kap gerekiyor. Evet çocuklar, bir de alüminyum folyo lazım. Şimdi alüminyum folyoyu koparıyoruz. Hep birlikte yanardağımızı oluşturuyoruz çocuklar. Evet, yanardağ şöyle bardağın etrafını kaplayaraktan oluşturalım. Evet, herkes malzemelerini hazırladıysa yanardağımızı oluşturuyoruz. Alüminyum folyo ile bir dağ görüntüsü veriyoruz. Evet, bu şekilde herkes hazırlasın dağını. Sonra malzemelerimizi karıştıracağız. Şöyle ortasını açıyoruz. Evet çocuklar. Şimdi yanardağımız hazır. Sizin de dağınız hazırsa, yanardağınız hazırsa ben deneyi sizin için şöyle bir yanardağ hazırladım. <laughs> Onu da yapacağım. Bunu kenara alıyorum. Şöyle şuraya alayım. Şöyle kenara alayım. Evet, öncelikle yanardağımızın içine bir yarım bardak su koyuyoruz. Sonra kırmızı boyamızı, parmak boyası olur ya da bir suyu e, kırmızı sulu boya ile karıştırarak bir kırmızı su elde ediyoruz. Bunu da katıyoruz. Bu bizim artık lavımız olacak. Kırmızı renkte, unutmuyoruz. Evet, şimdi biraz deterjan koyuyoruz. Bulaşık deterjanı. Evet. Yine karıştırıyoruz. Şimdi de karbonatı ekleyelim. Karıştıralım. Evet. Hazır mıyız? Yanardağımız artık yavaştan patlamaya hazır. Evet, sirkemizi alıyoruz ve artık yanardağımızı patlatalım mı çocuklar? Hadi bakalım hep birlikte patlatıyoruz.
Hey, şu yanardağ. İşte orada. Gelin gelin. Hayır, patlayacak. Kaçın kaçın.
Koca koca dağlar, içinde ateşi var. Ateşine lav derler, lavlar her yeri yakar. Koca koca dağlar, içinde ateşi var. Ateşine lav derler, yükselir ve patlar. Yanardağ, yanardağ, yaka yaka yakar da.
Evet, yanardağımız patladı görüyorsunuz. Lavlar yeryüzüne, yer altından yeryüzüne büyük bir basınçla gördünüz mü patladı. Evet, şimdi fark ettiyseniz çocuklar, lavlar artık soğudu ve toprakla karıştı çocuklar. Bu yanardağ toprakla karıştıktan sonra ve bayağı bir zaman geçtikten sonra çocuklar artık bu topraklarda ekim, dikim, tarım yapıldığı zaman bizim topraklardan daha verimli bir toprak oluyor. Çünkü yanardağ toprakları çok verimli topraklar çocuklar. Şimdi diğer etkinliğimize geçiyoruz. Diğer etkinliğimizde e, malzemelerimiz A dört kağıdı bir tane, sulu boya, boya kalemleriniz, suyunuz. E, hazırlayın hemen çocuklar. Ben de bu arada <laughs> burayı toparlamam lazım hemen. Küçük bir zaman isteyeceğim sizden. Evet. Evet çocuklar, masamızı temizleyelim. <laughs> Evet çocuklar. Evet, sanat etkinliğimize geçiyoruz. Malzemeleri tekrardan sayıyorum. A dört kağıdı, sulu boya için suyumuz, bir adet pipet, boya kalemleri ve sulu boya lazım olacak bizim için. Şimdi kağıdımıza yanardağ çiziyoruz çocuklar. Hep birlikte yanardağımızı çizelim. Evet, yanardağımızı sonra boyamaya başlıyoruz. Güzelce boyayalım. Boşluklar kalmasın. Hadi bakalım, parmaklar çalışıyor. Yanardağ boyanıyor.
Kahverengi bir yanardağ yapalım. İsterseniz sizin dağınız rengarenk de olabilir. Evet çocuklar, boyayalım. Tabii ben biraz hızlı <laughs> boyuyorum. Evet, herkes yanardağını güzelce boşluk bırakmadan boyuyor. Bakalım en güzel yanardağ kimin olacak? Evet, herkes boyadıysa evet, bulut yapalım. Birazcık süsleyelim değil mi? Evet, iki tane bulut yapalım. Bir tane güneşimiz olsun sarı renkte. Evet çocuklar, güneşimiz gülümsesin mi? <laughs> Evet, güneşimiz gülümsüyor. Şimdi, şimdi kırmızı boyayı batırıyoruz. Şu, pardon. Evet, kırmızıyı batırıyoruz fırçamıza. Şuraya şöyle sular bırakıyoruz. Biraz sulu bırakalım ki biraz sonra pipetle üfleyeceğiz. Bırakalım şöyle biraz daha sulu. Evet çocuklar, şimdi yanardağımız patlasın mı? Pipetleri alalım. Üflüyoruz. Hadi bakalım. Evet, yanardağımız patladı. Evet, resmimizi bulutları boyayarak ya da farklı çiçekler, böcekler yaparaktan da süsleyebiliriz. Şimdi de, şimdi de baloncuk deneyimize geçiyoruz. Malzemelerimiz bir bardak su, bir tane kap. Şişemizi bu arada bir tane şişe, şişemizin alt kısmını kesiyoruz. Bunu velilerimizden rica edeceğim.
Evet, bir tane çorap, <laughs> bir tane makas, kaşık ve paket lastiği. Şimdi şişemizi keselim çocuklar. Ee, yani velilerimizden rica edeceğim. Anne babalarımız hemen şişeyi kessinler. Sonra da şöyle bir de deterjan ihtiyacımız vardı. Çok özür diliyorum. Evet, şişemize şu kısmına çorabımızı geçiriyoruz çocuklar. Evet, şöyle gergin olması gerekiyor. İyice ağzının gergin olması gerekiyor. Sonra da paket lastiğiyle şöyle evet geçiriyoruz ki sabitle, sabitlememiz gerekiyor. Şu fazla kısmı kesiyoruz. Evet, baloncuk deneyimizin adı baloncuk deneyi, bu arada söylemeyi unuttum. Çok eğlenceli bir etkinliktir, deneydir. Yazın e, havalar sıcakken suyla oynamayı seven çocuklar, tabii suyumuzu israf etmiyoruz. Annemizin babamızın izin verdiği ölçüde bununla oynayabiliriz. Evet, bu, bu şekilde kestim, hazırladım. Boş bir kabımın içerisine bir bardak su ekliyorum. Sonra biraz deterjan ekliyorum. Sonra artık şişemizi alıp şöyle direkt batırıp köpürtmeden şöyle karıştırıyoruz çocuklar. Çok karıştırıp böyle köpürtmüyoruz. Yavaş yavaş şöyle bir kere kaldıralım, batıralım. Evet. Köpürcüklere hazır mısınız, baloncuklara? Evet çocuklar. <laughs> Şimdi baloncuklar geliyor. Şimdi üfleyelim. Bakalım kimin nefesi daha güçlü, daha fazla baloncuk yapacak bakalım. Hadi bakalım, üflüyoruz. Gördünüz mü baloncukları? <laughs> Baloncuklarla istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bakın bir yanardağ yaptım size. <laughs> Siz de istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz çocuklar. Deneyimi, şimdilik deneylerimiz bu kadar. Haftaya inşallah görüşmek üzere. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için, çocuklar katıldığınız için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Katılan herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.